Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tatlı tarifim var. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Bursa'nın meşhur lezzetlerinden süt helvası yapacağız. Bu kadar enfes, bu kadar lezzetli bir helva yemedinse mutlaka bu tarifi deneyin ve bu tariften mahrum kalmayın diyorum kesinlikle. Gerçekten övdüğüm kadar var. Özellikle Ramazan ayında da harika bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Geçelim yapımına. Öncelikle 200 gram margarin ya da tereyağını hangisini tercih ederseniz tenceremize alıyoruz ve yağımız eriyene kadar bekliyoruz. Bu tarifin en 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 önemli aşaması mutlaka ve mutlaka kısık ateşte olması lazım. Yani bu ateşten asla sabırla vazgeçmeden yapıyoruz. Yağımız eridikten sonra üzerine 200 mililitrelik bardaklarla olacak şekilde, pardon 250 milimlik bardaklarla olacak şekilde unumu ilave ediyorum ve unumu çok güzel bir şekilde kavuruyorum. Kavururken mutlaka ve mutlaka dediğim gibi altını ocağınızın kısık ateşinde yapmanız gerekiyor. Biraz sabırlı olmanız gereken bir tatlı. Yani hızlıca kavurayım, 5 dakikada kavurup üstüne sütünü ilave edip pişireyim değil bu tarif. Eğer öyle yaparsanız asla ve asla bu lezzeti yakalayamazsınız. Çünkü bu tarifin lezzetli olmasını sağlayan şey kısık ateşte içini çeke çeke yavaş yavaş pişmesidir. Unumuzu 20 dakika boyunca ben kısık ateşte kavurdum. O yüzden dediğim gibi mutlaka ve mutlaka kısık ateşte olması en temel şartlardan bir tanesi. Unumuzu kavurdukça unumuzun rengi açılacaktır ve sıvı bir kıvam alacaktır. İlk başta o katı olan hamur daha sonra köpük köpük aynen bu kıvamı alacak ve daha sonra da bir muhallebi kıvamına, yani akışkan bir kıvama gelecek. Sizler için ben hızlandırarak burayı yaptım ama benim unumu kavurmam 20 dakikamı aldı. Dediğim gibi bu tatlının olmazsa olmaz ilkelerinden bir tanesi mutlaka kısık ateşte olması lazım. Eğer yüksek ateşte yaparsanız un bir anda kızaracaktır ve istediğimiz o beyazlığı asla sağlayamayacağız ve muhallebimiz yani helvamızın rengi koyu olacaktır. Dediğim gibi bakın unun kavruldukça kavruldukça kıvamı daha da sulu bir hale geliyor. Köpük köpük ve daha da sulu hale gelecek ve en son olması gereken kıvamı birazdan göstereceğim. Tam akışkan bir hale geldiğinde artık unumuz yeteri kadar kavrulmuş demektir. Evet bakın Bu hale geldiğinde unum artık bu un tamamdır, kavrulması yeterli gelmiştir demek oluyor. Bu kıvamda olmalıdır. Yani un kavruldukça daha da sıvı bir hal alması gerekiyor. Bakın renginin karamel tadın görünümünde oluyor şu anda. Aslında normalde daha açık renkte ama videoda biraz daha koyu renk göründü. Öncelikle bir bardak sütümü ilave ediyorum ve daha sonra da 1 litre sütümü ilave ediyorum. Yani toplamda ben 6 bardak süt kullandım. Ama sizler ben biraz daha akışkan kıvamlı istiyorum derseniz 7 bardak süt de kullanabilirsiniz. Evet, sütümü ilave ediyorum ve mutlaka ve mutlaka karıştıra karıştıra pişiriyoruz ve sütümüzü ilave ettikten sonra ocağımızın altını bir tık daha yukarıya alabiliriz ama asla harlı ateşte değil ve orta ateşte de değil. Yani kısık ateşin biraz daha üstünde olacak şekilde karıştıra karıştıra helvamızı pişiriyoruz. Yaklaşık 15 dakikada sütünü koyduktan sonra pişirme işlemini yapıyoruz. Yani toplamda 35 dakika kadar ocakta pişme süresi oluyor. Yavaş yavaş sabırla karıştıra karıştıra mutlaka başında durarak karıştırma işlemini yapıyoruz. Helvamız kıvamını almaya başlayınca bakın koyulaşmaya başladı artık. Henüz şekerini ilave etmedik biliyorsunuz ki. Sütünü ilave ettikten sonra da dediğim gibi kısık ateşten ayrılmıyoruz lütfen. Evet, bakın muhallebim ya da helvam kıvamını almaya başladı. Şimdi şeker ilavesini yapacağız. Şeker ilavesini yaptığımızda muhallebimiz biraz daha sıvılaşacak. Çünkü şeker eridiği için içerisinde bu erime ile beraber muhallebimizde bir tık sıvılaşma olacaktır. Bu da normaldir. Pişirmeye devam ettikçe bu kıvamda yerine oturacaktır. Toplamda 2 bardak 200 milimlik bardaklarla şeker kullanıyoruz. Şeker miktarı tam kıvamındadır. Yani lütfen azaltıp ya da çoğaltmayın. Bu kıvam tam ideal boyutta olacaktır. Lütfen kıvamıyla oynamadan tam ölçülü olarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir kere yapın, eğer size şekerli olarak gelirse bir dahaki yapışınızda şeker miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz damak tadınıza göre, ama bu kıvamda bu malzemelere göre şeker miktarı tam orantılıdır. Orijinal tarifinde vanilya yok ama ben şöyle bir aroma vermesi için bir pakette vanilya kullandım. Orijinal tarifinde vanilya yok dediğim gibi. Sizler isterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Ben kullanmayı tercih ettim.
Evet, karıştırmaktan vazgeçmeden sabırla güzel bir şekilde karıştıra karıştıra kıvamını yakalıyoruz. Evet, bakın bu kıvamını aldığında artık muhallebimiz neredeyse olmuş demektir. Hafif bir göz gözde olmuşsa artık muhallebimizin altını kapatıp fırınlama işlemine geçebiliriz demektir. Bu kıvamı aldıktan sonra bakın henüz fokurdama işlemi yok ama kıvamı güzel bir şekilde oldu. Kısık ateşte olduğu için şöyle bir muhallebimi kendi haline bıraktığımda fokurdadığını görebilirsiniz. Minik minik fokurdamalar olduğunda, yani baloncuklar oluştuğunda helvamız hazır demektir. Evet, bakın minik minik bakın fokurdamalar olmaya başladı. Bu fokurdamayı gördüğümüzde artık olmuş demektir. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve borcamlarımızı ya da fırın kaplarımızı hazırlıyoruz. Öncesinde hazırlarsanız çok daha iyi olacaktır. Ben 4 tane güveç ve bir tane de küçük boy olacak şekilde borcam kullandım. Helvamın yarısını borcama, diğer kalan yarısını da 4 eşit parçaya bölerek güveç kaplarımın içerisine döktüm. Her yerine gelecek şekilde şöyle bir yayın, yüksekliğini ayarlayın. İsterseniz hepsini de büyük boy dikdörtgen borcamda yapabilirsiniz ya da hepsini de güveç kaplarda yapabilirsiniz. Ben hem porsiyonluk olması adına hem de bu şekilde dilimleyerek servis yapıldığında nasıl kıvamı oluyor onu göstermek istedim. Güveç kaplarımda gösterdiğim sıcak hali, bu helva sıcak yenen bir helvadır. Ama ben sıcak yemeği sevmiyorum derseniz soğuk halinin de videoda görünümünü paylaştım. Her ikisini de yapabilirsiniz ama orijinali mutlaka sıcak yenmesidir. Hatta yemeden önce tekrardan bir ısıtarak da yiyebilirsiniz. Yani ılıtmanız tadını daha da güzelleştirecektir. Çünkü orijinali bu şekilde sıcak yenen bir helvadır. Ama inanın soğuk hali de sıcak hali de enfes. Evet, kaplarımı hazırladım ve şimdi fırınımı da önceden ısıttım. Fırınımın sadece üst rafını ısıttım ve 220 derece fırına gönderiyorum ve en üst rafına koyuyorum. Üzerleri güzel bir şekilde kızarana kadar fırınında tutuyorum. Yaklaşık 15 dakika kadar benim fırınımda yeterli oldu ve çıkardım. Şimdi size hemen kıvamını da göstereceğim. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz enfes kokan bir tatlı. Biz iftarı birazcık zorla bekledik diyebilirim. Ben iftarda tekrar ısıtarak yaptım. İlk sıcaklığını, en güzel lezzetini kızım tattı ve tam not aldı.
Canım evlatlarımız hepimizin Rabbim bağışlasın inşallah. Bu mübarek günlerde kimsenin evladının ağrısını acısını göstermesin. En güzel şekilde en iyi halleriyle onların da hayatlarını devam ettirebildiklerini görmeyi nasip etsin. Evet, süt helvamızın kıvamı bu şekilde oluyor arkadaşlar sıcakken. Bu kıvamda yenmelidir. Eğer siz biraz daha ben akışkan istiyorum, daha böyle bir puding kıvamında olsun istiyorum derseniz dediğim gibi başta 6 bardak yerine 7 bardak süt kullanabilirsiniz. Ya da un miktarını 250 milimlik bardaklarla değil de 200 milimlik bardaklarla da koyarsanız biraz daha akışkan bir kıvam elde edebilirsiniz. Kıvamı tam olması gereken ideal boyuttadır. Dediğim gibi sizler daha akışkan istiyorsanız dediğim şekilde yapabilirsiniz. Üzerlerine şöyle bir ceviz, iri çekilmiş ceviz ilave ettim. İsterseniz fındık da yapabilirsiniz. İsterseniz fıstıkla da süsleyebilirsiniz. Hangisini damak tadınıza göre uyuyorsa onu kullanabilirsiniz. Ya da hiçbirini kullanmadan da yapabilirsiniz. Ve şimdi soğumuş halinde göstereceğim size. Soğumuş hali de inanın çok lezzetli bir tarif. 2 dilim alacağım sizler için, her ikisini de göstereceğim. Yani tadı daha önce yememiş olanlar varsa mutlaka deneyin. Yani tarifini, tadını anlatması gerçekten zor. Mutlaka denemeniz gereken bir tatlı. Evet, kıvamı güzel bir şekildeydi. Yani bu bir gün sonraki hali yalnız. Biraz daha tabii ki kıvamı oturdu, soğuduğu için de ben her ikisini de göstermek istedim. İkinci dilimimi de aldım. Dediğim gibi yani hem soğuk hem sıcak istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İkisi de enfes oluyor. Soğuğunun kıvamı da bir gün sonraki halinin kıvamı da bu şekilde oluyor. Yapacak yiyecek olanlara afiyet, bal şeker olsun. Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun. Görüşmek üzere, hayırlı huzurla.